Bu akşam güveye giriyorum ya. Bereket versin ki nikahım kıyıldı. Yoksa aşk ile telaşımdan az kalsın nikahsız güveye girecektim.
Hiç öyle şey olur mu Müştak?
Aa, neden olmasın? Buna şair evlenmesi derler.
Acayip.
Öyle ya. Aşk ve muhabbetsiz evlenen geçinebilirse aşk olsun. Ya ben Kumru Hanım'ı niye alıyorum? Ancak sevgilim olduğu için. Ne dersin şunu delice sevdiğime? Akıllılık etmiş.
Öyle öyle.
Öyle valla. Hüsnü gibi. Huyu da güzel bence. Her halinden memnunum. Ah bir de <clears throat> karga burunlu, büyük kamburlu hemşiresi olmasa.
Neydi ya onun adı?
Sakine miydi neydi miskinin adını bile sevmiyorum.
Ee, ne yapacaksın? Gülü seven dikenine katlanır kardeşim.
Gel şunu sana vereyim be. Ya ne olacak, ya o kullanır ya sen deliririz.
Müştak.
De öyle.
Sakın Kumru Hanım yerine sana onu verip de bir etmesinler. Alem bu ya. Zira büyük dururken küçüğü kocaya vermek adet değildir.
Yok. Ben öyle latife istemem. Latife, latif gerek.
Ya sen bana onu Latife ile peşkeş çekiyorsun ya.
Ben sana onu şakasına mı vermek istiyorum ha canım?
Özrün kabahatinden büyük.
Hiç özür dilemiyorum.
Ya.
Aa, bak kılavuzum Zibadudu geliyor. Galiba Kumru Hanımcığımı getiriyorlar. Sen git selamlıkta otur da ben onları karşılayayım.
Müjde evladım müjde. Gelin hanım geliyor, yoldadır.
Sen benim muradıma, sevdiğimi erdirdin ya. Sen ne istersen iste benden ana.
Ayol böyle hayırlı işlerde bulunmadıktan sonra şu yalancı dünyada ne diye duruyorum? Hele şu mürvetini gördüm ya, bundan sonra yaşamak ne melahat. İstemem istemem. Fakat bir de evlatların aksakallı göreyim.
Ya başar sen yaşa ömrün oldukça.
Ayol birazcık utan. Üstünden nikah geçti. Ağır başlı ol, ağır başlı.
Ya adam evlenirken utanmalı mıdır ya? Bence bunun tersinedir. Neyse sen Kumru Hanımcığımı getire dur da ben burada kendi kendime utanmayı meşgale. Benim kumrucuğum şimdi kafesine girecek ha. Ah bir de yamacıma gelebilseydi. Fakat insan kısmının yediği bir yem var. Adına para derler. Ya ondan isteyecek olursa mesela? Ya adam o da bir şey mi? Topu bir teselli. E bir de yüz görümlüğünü nasıl edeceğiz? Ya o da bir şey mi? Şair kısmımı konuşturur. Veri veririm bir şiir vesselam. Bir kumru fonksel! Tava muvafık! Yapsam yuvanı sinemde layık. Canı gönülden ben oldum aşık. Yapsam yuvanı sinemde layık. Benim gibi fakir bir şairin vereceği yüz görümlülüğü bu kadar olur.
Evladım, gelin hanımı getirdik. Gel koltuğuna gir de otur şöyle. A dostlar, damat bey gelin hanımı görür görmez sevincinden bayıldı.
Sevincimden bayılmıyorum. Kederimden yüreğime iniyor.
Ah zavallı gelin hanımı bir titreme aldı. Aman nar basmasın.
Bu ne?
İşte ömrün oldukça sana can yoldaşlığı yapacak sevgili eşin Sakine Hanım.
Sakine Hanım.
Bu bana can yoldaşı olacağına benim canım canımdan çıksa daha canıma minnettir.
Adamlar damat bey sayıklamaya başladı. Galiba sefasından aklını kaçırmış.
Bir çare hasretine kavuştuğu için sevinç delisi oldu.
Ah!
Ağlamaydık evladım. Sen ağlayacağına düşmanların ağlasın.
Düşmanlarım benim bu halimi görseler nasıl gülerler.
Haydi kuzum hadi. Gel gelin hanımın duvağını aç da azıcık yüzün şenlensin.
Ay açayım bir daha mı bayılayım?
Aç evladım aç.
Ah! Bu ne?
Vay zavallı kızcağızın sırma gibi nazik saçlarını yolup çıkardı.
Ay vakayla beyaz saçları baksana nasıl parıl parıl parlıyor. Ben sana harf atmayı öğretirim de. O laf sende sana değil, yenge hanımla banadır.
Hadi yenge kadın, çabuk gelin hanımı çıkart da nikahını kıyan İmam Efendi'yi çağır. Yanımızdaki kahvede dediler. Onunla bulunan mahalleliyi alsın gelsin de şuna bir merem anlatsınlar.
Vay mahalleli, beni zorla mı güveye koyacaklar?
Evet, ya güveye koyarlar ya hapse.
Böyle bir kadın ile bir evde oturmaktansa sefaya atır hapiste yatmak daha hayırlıdır.
Sen hele bir hapse gir bak da çektiğin eziyetler yüzünden ne dertlere uğrarsın.
Ödediğim borçların peydasıyla pekala sapasağlam yaşarım.
Ya hasta olursan eskaza?
Ya borçlarım da bana bakmazlarsa faraza?
Ay ne yapabilirsin?
O zaman onlara büyük zararım dokunur.
Ne zararın dokunacakmış bakayım.
İki gözüm önüme aksın, ölürüm onların nispetinden ha.
Sanki beni bir telaş ile böyle uykudan kaldırıp da getirmenin ne manası var? Orta oyunda çıkar gibi. Bakın şu kıyafetime. Ayıp. Gürültünüz ne oluyor?
Aman efendim. Güvey olacak şu herif dile isteye aldığı hanımı şimdi istememezlik ediyor. O şöyle dursun. Yenge kadın da bana söylemediği edepsizlik kalmadı. Size nakletmeye utanıyorum.
Vay namussuz vay.
Bakınız efendim, işi aslıyla ben size nakledeyim.
Sus! Seni gidi sefi. Kadın denen gibi bir çare hatun. Yalan mı söyleyecek?
Efendim, bu, bu kızı mutlaka almalıdır.
Almalı ya. Almazsa ırzına leke sürmüş olur. Öyle değil mi komşular?
Hay hay. Bakınız efendim, bir yanlışınız var. Bana nikah ettiğiniz kız bu değildir. Bunun küçüğüdür. Ben onu isterim.
Hayır. Sana nikah ettiğimiz kız büyük kızdır.
Değildir.
Vay, sen beni de mi yalancı çıkarıyorsun? Bu ne yüzsüzlüktür?
Efendi, biliyor musunuz ki ben bunun daha bilmem nelerini bilirim. Duruverin size deyiverin, ben bekçi olduğumdan için geceleri mahallede dolanırken buna patça sokak ortasında rast gelirim. Bir kere kendicene nereden geliyorsun diye soracak oldum. Bana ne cevap verseyi? Teletor'dan geliyorum demesin mi? Bu benim maskaralığını alma değil mi? Değilse ne demektir? Bakın şu ahmağa.
Vay ferasetli adam mı?
Ferasetli adam sensin ulan hayvan, bana kötü laf edip durma, sana öyle lafırda etmeyi göstereyim.
Bu herif hem edepsiz hem deli.
Bana kalırsan hapishaneye kovalı hem de tımarhaneye.
Bana danışırsınız her şeyden evvel edepsiz ilamını alalım da bir daha mahallede oturtmayalım artık. İstemeyiz.
İstemeyiz.
İstemeyiz. İstemeyiz.
Neyi istemiyorsunuz bakalım?
Ben ne bileyim, mahalleli istemeyiz diyor, ben de öyle der diyorum. Elbette mahallelinin böyle demeye hakkı vardır.
Ey mahallelinin neden hakkı vardır?
Hakkı olduğunu pek Yavuz bilirim. Ama bak neden hakkı olduğunu bilemem.
Öyleyse bilmediğin işe neye karışırsın?
Vay niye karışmayan? Ben de bu mahallenin kalburüstü gelenlerinden değil miyim?
Sen kim oluyorsun bakalım?
Daha sen benim kim olduğumu bilmiyor musun?
Herif!
Öyleyse ben de tutup sana ahlakacak mıyım ki? Ben öteki mahallede kiracıyım ve bu mahallede sürpüntücü başıyım diye.
Hay şaşkın ay!
Senin de aklın olaydı, benim gibi şaşkın olurdun maslahatta. Ne varmış oradan süpürüver bakayım.
Vay sen şu gibi kabahatliye sahip çıkıyorsun ha. Kabahate rıza etmek aynı kabahattir. Sen de onun gibi cezaya müstahaksın.
Aman efendim, ben kendi kabahatimi anladım ama bu garibanın kabahati ne oluyor anlayamadım.
Daha ne olsun? Kendisine nikah ettiğim kızı istemiyor. Onun küçüğünü istiyor. Bu ne demektir?
Gazaplanmayınız efendim. Küçük kızı senden isteriz.
Kaç sikke var orada? Ben bir avuç sikkeye kanacak adam mıyım?
Endişelenmeyin efendim. Neyse borcumuz sikkesi sikkesine veririz.
Efendi, nedir o? Rüşvet mi alıyorsun?
Ben öyle şey mi kabul ederim? İstemem. Yan cebimde koy.
Gizlice yan cebime koy mu diyorsun?
Hayır, yan cebimde durma, git diyorum. Ta ki benden şüphelenmeyesiniz.
Galiba parayı almışa benziyorsunuz.
Haşa sümme haşa. Parayı aldımsa ellerim kırılsın. Ellerim tesbih tutamasın.
Aa!
Habbe kadını bir daha göremeye.
Öyleyse sürpüntücülerin kralı Ataköse'yi çok seviyorum de hele.
Süprüntücüler kralı Ataköse'yi çok... Lan!
Aman efendim. Hakikat her neyse layıkıyla ortaya çıkarın da ona göre şanınıza düşeni işleyiniz.
Böyle kibarane yoluyla meramınızı buyuruşunuzdan gönlümdeki hiddet gitti de yerine merhamet geldi. Yahu mahalleli, ben bu işte böyle türlü bir hakkaniyet görmeye başladım. Zira sonradan aklıma bir şey geldi.
Nedir o?
Nedir o?
Kanı nikahını kıydığım kız büyük kızdır diye deminden ikrar etmiş idim ya.
Öyle ya.
Fakat büyük kız demekten muradım yaşça büyük demek değildir. Boyda büyük demek manasındadır. Zira büyük kız kırk yaş yaşını geçmiş olduğu halde damat beyin dengi olamaz. İşte benim bildiğim bu kadardır. Her bir zamanda ve her bir mekanda böyle doğrucasına şehadet ederim.
Siz buncalayın. Biz ikrar ettikten geri kavl ile tasdik ederiz.
Efendi, size dediğim lafların hepsi şaka içinde. Size kasavatlı ettiniz de güldürüp eğlendirmek isteyerek.
Ay!
Efendi, bundan sonra mahallenin süprüntüsünden başka işe karışırsam adam değilim.
Yenge kadın, boyda büyük yani yaşça küçük olan asıl gelin hanımı var getir de kendi ellerimle damat beye teslim edeyim. Bir daha yanlışlık olmasın. Bunca daha yanlış olmuş şeyler var ise onları da söyleyin, gelince düzelteyim. Zira bir tür hayırlı işlerde bulunmayı kendime iftihar bilirim.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Buyurun efendim, asıl gelin hanımı getirdik.
Gelin hanım neden ağlıyor? Sakın damadımızı istememezlik etmesin.
Ağlamaktan konuşabilirse buyurun varın kendisine sorun.
Kızım, niye ağlıyorsun bakayım?
Zamanında sevdiceğime kavuşamadığım için çok gözyaşları döktüm. Şimdi o döktüğüm gözyaşlarına ağlıyorum.
Ağladığını gördükçe yüreğim öyle kalkıyor ki yengeliğimi kendim edeceğim geliyor. Alınız efendim. Artık yüzünü güldürmenin çaresine bakınız. Hemen hoş halle geçinmenizi canı gönülden dua ederim. Daha başka bir işiniz kaldı mı?
Hayır, fakat güveyiyle gelinden başka evde bulunanların cümlesini beraber götürmenizi rica ederim.
Rica neymiş? Emrediniz efendim. Haydi mahalleli, haydi kılavuz kadın, haydi yenge kadın.
Hayatım. Canım. Ahem. Ahem. Sen mahalleyle gitmedin mi ya?
Hayır, sana bir iki lakırdım var.
Ya yarın gel bir iki bin tanesini söyle. Bak nasıl can kulağıyla dinliyorum o zaman.
Yok yok, şimdi söyleyeceğim.
İyi haydi şimdi çabuk ol.
Ey benim sevgili dostum.
Daha bitmedi mi canım?
Ay dur bakalım başlayayım.
Amma da uzunmuş ha.
Ah.
Benim gibi bir dostuna danışmadan evlendiğine tövbe mi?
Ay ama nedir bu, günah mı çıkarıyorsun?
İşte kendi menfaati için aşk ve muhabbet tellallığına kalkışan kılavuz kısmının sözüne itimat edenin hali budur ya.
Ah ama kardeş gideceğin yere amma geç kalıyorsun ha.
Sen ve eşin birbirinizi tanıdığınız halde ne belalara uğradınız. Bakındık.
Aman esas sıkıntısıyla uykum geldi. Var ben gideyim yatayım da sana dualarımı tabir ettiririm.
Ya birbirinin ahvalini asla bilmeyerek ev bark sahibi olanlar? Onlar ne olur ha?
Vallahi ben çok mutluyum kardeşim. Sen de çok mutlu ol ve git.
İşte ben gidiyorum. Var artık ne yaparsan yap. Ama aldığın dersi sakın unutma.
Ben o dersi hiç unutur muyum? Ben bu evleneceğim diye neler çektim.
Only you can make all this world seem.
Bravo!